Hani şöyle bir algı var ya, hem ucuz hem kalite bir arada olmaz. Biz bunu Respirox'la yıllar öncesinden yıktık. Yeni bir kampanyayla karşınızdayız. Respirox G2S modeli otomatik CPAP cihazı, kargo dahil, cihazın kendisi, maskesi, taşıma çantası hepsi içerisinde 11.500 TL. 2025 yılında Türkiye genelinde en fazla satılan uyku apnesi cihazı Respirox G2S modeli olmuştur. Aynı zamanda müşteri memnuniyeti açısından en iyi fiyat performans ürünü seçilmiştir. Bu da kanıtı. ChatGPT'ye sorabilirsiniz. Ben söylemiyorum, yapay zeka söylüyor. Dahili nemlendirici ile beraber gelmektedir. Hafıza kartıyla 365 gün detaylı kayıt alabilmekte. PAPLink uygulamasını telefonunuza indirirseniz anlık telefonunuzdan yatışlarınızı izleyebilmektesiniz. Aynı zamanda buradan QR kod tuşuna bastığınız zaman da QR kod okutarak bütün detaylı veri analizlerinizi hekiminize gösterebilirsiniz.